Ya kızmış olabilir. Bak herkes Eren Elmalı yazıyor. Buyurun.
Eren Elmalı, Eren Elmalı. Bakıyorum hiç Marcelo. Aa. Arda Savaş Marcelo demiş. Mehmet Ağrış Eren Elmalı. Onun dışında Alperen Açıkgöz Eren Elmalı, Sayman Eren Elmalı. Sizce hangisi diye bir hesap var. Eren Elmalı demiş. Bir damla huzur ver Eren Elmalı demiş. Onur Soylu Eren Elmalı demiş. Kerim Çınaroğlu Eren Elmalı demiş.
Bak Eren Fener'i kaldıramaz.
Eren.
Fener'i kaldıramaz yazmış mesela bir tanesi. Çok hızlı geçtiği için ismini kaçırdım. Şimdi ben zaten diyorum ki Ferdi ile rekabete girsin çocuk. Gelsin buraya. Ferdi mi Eren mi diye biz onu tartışalım. İki tane genç olsun. Yani benim buradaki anlatmak istediğim şey şu. Bir değer üretelim. Var olan ve bitmek üzere olan bir değeri biz alıp getirmeyelim buraya. Benim derdim o. Açıkçası bu noktada ben de oyumu çoğunluğun olduğu gibi Eren'den yana kullanmak isterim şahsen.
Mustafa da demiş ki 4,5 milyon euro etmez Eren Elmalı demiş mesela.
Ya onu bilemem. Niye 10 sene sol bekinde oynasa Fenerbahçe'nin Eren? Hiç sol bek sıkıntısı çekmesen. 4,5 çok para mı? Öyle düşünürsen. Yani
Yani mevki olarak değil de Rossi'ye mi 5 milyon euro vermiştiniz?
5,5.
5,5. Mevki olarak söylemiyorum ama yani Rusya'da 5,5 milyon euro vermiş.
Yani böyle Abdülkerim Bardakçı'ya 5 milyon euro istiyor Konyaspor. Benzer oyuncular. Yani yaş olarak değil de hani bu sezon sıçrama yapmış, işte milli takıma yükselmiş oyuncu. 5 milyon euro istiyor. Amir Hacı Ahmetoviç'e 6 milyon euro istiyor. Yani piyasa böyle şu anda. Ha, alırsın alamazsın. Bu arada herkes Emre Mor'u sormuş. Emre Mor.
Evet, çok fazla soru var Emre Mor'la ilgili Volkan.
Şimdi Emre Mor konusunda Fenerbahçe'nin ilgisi var yok konusuna girmiyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. Dünkü çok meşhur bir görüntü oldu ya, işte Ali Koç Karagümrük tesislerine gitti. Orada Emre Mor için görüştü filan. Emre Mor konusu dünkü konuşmanın içinde hiç geçmedi. Bu bir. İki, Türkiye Futbol Federasyonu ve Kulüpler Birliği seçimleriyle alakalı bir buluşmaydı.
Hı hı.
Hatta başka kulüplerden insanların da O toplantıya katıldığı ve bir fikir alışverişinin olduğu konuşuluyor. Orada transfer değil gündem. İkinci soru değil, ikinci bilgi. Herkes diyor ki ya işte Transfermarkt'a bakıyoruz. Emre Mor serbest kalıyor sezon sonunda. Neden Fenerbahçe Karagümrük'le görüşüyor? Karagümrük Emre ile yeni sezon, yani bu sezondan itibaren geçerli olmak üzere sezon devam ederken 2 yıllık sözleşme yaptı. Şu anda Karagümrük'ün sözleşmeli oyuncusu Emre Mor.
Evet.
O yüzden Karagümrük'le görüşmek zorundasınız. Ve Emre Mor da tekrar edeyim, hani 4,5 milyon euroyu çok bulmuştu bir arkadaşımız Eren Elmalı için. Emre Mor da benzer fiyatlar talep ediliyor. 5 milyon euro civarında fiyatlar talep ediliyor. Emre Mor iyi oyuncu ama ben açık konuşayım, riskli buluyorum o transferi biraz.
Ben de riskli buluyorum bu arada.
Yani Galatasaray performansını düşündüğümüzde büyük takım için olmayabilir diye düşünüyorum.
Yani sonrasındaki süreçte de bu taht yaptırmalı.
Çünkü
Yani tam herkes, her genç hata yapabilir. Belki psikolojik bir destek almışsa, bir mentörle birlikte çalışmışsa bilmiyorum ama onun dışında çok güven vermiyor bana Emre Mor. Bilmiyorum izleyenlere veriyorlar mı? Bak Luna da demiş. Emre Mor'un tahtı da dahil mi fiyata diye.
bence Fenerbahçe Ceyda Dönmez'i transfer etsin yazmış birisi.
<chuckles>
Güzel olur. Nwakaeme konusunu da söyleyeyim. Nwakaeme'yi de anlatayım mı? Şimdi bak sorular geldikçe konuşuyoruz.
Anlatalım hadi. Nwakaeme ile ilgili başkanın çok net ifadesi vardı. Araştırılmış ama yaşı dolayısıyla ve kaçırdığı maçlar dolayısıyla sanki bu transferden Fenerbahçe vazgeçmiş gibi geldi bana.
Çok doğru. Kulüplere öneriliyor sürekli.
Evet.
Bütün kulüplere öneriliyor. Sadece Fenerbahçe değil. Başkan önerildikten sonra bir rapor istiyor. Ve bu raporda senin ifade ettiğin maçların %30'unu kaçırmış olması, yaşının yüksekliği, son kontratı olması gibi sebepler dolayısıyla Fenerbahçe Nwakaeme ile ilgilenmiyor.
Hı hı. Evet.
Galiba Trabzonspor da ilgilenmiyor. Yani gördüğüm kadarıyla Trabzonspor da yolları ayırdı.
Ahmet Ağaoğlu'nun açıklaması var. Bizi yapabileceğimiz en yüksek teklifi yaptık ama 3 yıllık sözleşme istemiş Nwakaeme. Sözleşme süresi de anlaşamamışlar. Ahmet Ağaoğlu'nun birinci ağızdan söylediği bu.
Adana Demirspor'a doğru diyelim biz bence. Ha?
Nwakaeme için mi?
En mantıklı senaryo bana öyle geliyor.
Aa, hiç duymamıştım bunu. İlk defa sen.
Ben de duymadım. Ben de duymadım. Ben şu an tahmin ediyorum.
Murat Başkan bu işi Murat Başkan çözer bence. Ha? Adana'da ne şov yapar biliyor musun? Balotelli orada. Sağdan Vargas.
Düşünemedi. Güzel olur yani.
Yani heyecan veren bir üçlü olur.
Değişik, enteresan işler çıkabilir orada.
Yani kaleci Sinan Bolat şu anda gözüken.
Evet.
Kaleciyi sormuş Mevlüt Bey.
Hem şimdi Abdülkerim Bardakçı'yı da konuşalım hem Sinan'ı da konuşalım. Sinan bu arada bence çok doğru bir hamle ama sen nasıl yorumlarsın?
Bence de. Bence de yani Ertuğrul da iyi kaleci. Benim çok beğendiğim bir kaleci. Bu sezonu çok iyi geçirdi. Ertuğrul Taşkıran ama onun bonservis problemi var. Biraz zor gözüküyor. Şartları çok daha uygun Sinan Bolat'ın. Ve açık söyleyeyim, ben ikisinden hangisini tercih edersin? İkisi de bedavaya geliyor. Hangisini alırsın desem ben Sinan'ı alırım. İkinci kaleci olarak yaş, tecrübe, uluslararası tecrübe her şeyin ötesinde.
Sinan'ı istemiyoruz diyenler neden istemiyorlar acaba? Yani çünkü Altay zaten birinci kaleci.
Ya Galatasaray'da bir kötü bir dönem Galatasaray'da bir kötü bir dönemi oldu ya. Şöyle Sinan'la ilgili kafada bir profil var insanlarda. Ama şöyle söyleyeyim, Sinan iyi kaleci. Ben açıkçası Sinan'ı tercih ederim. Ertuğrul mu Sinan mı? Sinan derim.